Of. Bak bak tıkladın mı?
Abi bu
Tıkladım.
Ha? Oo birader balık kudurdu. Bak bak ikimize de bak. Hem ikimiz de kelle.
İkisi de büyük ha. Bu da bu da bu da büyük.
Bak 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 bak. Bendeki çok güzel.
Evet, Mürsel'deki daha büyük bence.
Bendeki çok büyük abi.
Hangisi? Sendeki daha güzel.
Vallahi.
Bendeki çok iyi usta.
Bence Mürsel'deki daha güzel.
Hayır, bence bu daha güzel.
Bak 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 geliyor bak. Geldi geldi. Bendeki geldi. Sana sen kepçe. Sen tutsana şeyi gidiyor birader be. Gel gel. Oo.
Ee, birini şimdi kepçe yapacağım.
Tamam abi. İki dakika oyalı, oyalı alıyorum ben.
Hadi bakalım.
Başka kepçe var mı?
Yok onu alacaksın. Diğerini de alacağız. Of bu çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Ben seçkine dedim. Bu saatten sonra gelecek olan balıkların hepsi güzel dedim ama.
Abi alta girecek.
Alta girdi, dur.
Bir dakika bir saniye bekle. Şimdi of of koca kafa.
Hop bu girdi.
Of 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 of.
Al abi kepçeyle birlikte devam et.
Evet abi.
Sen
Bu
Ya abi bir dakika.
çıkarttın mı?
başkanınki.
Hı. Bir dakika aldım ben bunu. Ambarlamış beni baksana.
O içine girmiş ha.
O hepsini aldım.
Seçkin ondan.
Aman işte.
Tamam.
Gel abi.
Öyle geldi tamam.
Geldik abi buraya.
Hadi bakayım.
Of.
Bu bu balık bu balık daha güzel bir balık.
Tamam biraz yukarı kaldır kamışını.
Aynen.
Bence. Bence.
Oh.
Bana doğru getir abi.
Aynen.
Getiremiyor ki. Hop.
Hoppa ya. Bak oh.
Tamam.
Oh. <laughs>
Çok iyi.
Bu da
Süperiz, süperiz, süperiz.
Bak bakayım. Bak bakayım bir tane burada. Bir tane bak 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 çıktı çıktı.
Sana bir
O koca kafa çıktı oradan bak.
bak koca kafayı da göster.
Bak bak o da bak.
dur gösteremiyorum seçkin.
Önümüze geçti.
Önümüze geçti.
Ay maşallah böyle işte baba bolluk bereket.
Hey maşallah be. <laughs> Bu ne ya?
Dağ yuvarlar, yuvarlar doğru.
<laughs>
Hadi bakalım.
Tamam.
Süper.